Hikayelerin en kudretlisi, aşkların, savaşların ve şimşeklerin tanrısı. Karşınızda Zeus. Zeus'un hikayesi trajik bir başlangıçla başlıyor. Titan Kronos, kendi çocuklarının onu devireceğini öğrenince ne yaptı dersiniz? Doğar doğmaz hepsini yuttu. Annesi Rhea, bu çılgınlığa bir son vermek istedi. Zeus'u Kreta'da sakladı ve Kronos'a bir taş verdi. Kronos taşı yuttu. Zeus kurtuldu. Yıllar geçti. Zeus büyüdü, güçlendi ve babasının yaptıklarının hesabını sormaya karar verdi. Kardeşlerini serbest bıraktı ve Titanlara savaş açtı. On yıl süren Titanomakia'nın sonunda Zeus ve kardeşleri galip geldi. Titanlar Tartaros'a hapsedildi. Güç dengesi değişti. Yeni tanrılar çağı başladı. Zaferin ardından evreni paylaşmak gerekiyordu. Üç kardeş kura çekti. Zeus, göklerin efendisi oldu. Poseidon, denizlere hükmetti. Hades, yeraltı dünyasına indi. Şimdi gelelim Zeus'un romantik tarafına. Zeus, tanrıçalarla yetinmedi. Ölümlü kadınlara da gönlünü kaptırdı. Ve her biri için bir başka forma girdi. Leda, kuğu olarak geldi. Europa, beyaz boğa olarak kaçırdı. Danae, altın yağmura dönüştü. Alcmene, Herkül'ün annesi. Sonuç, Zeus'un çocukları, kahramanların ve tanrıların yarısı. Herkül, Athena, Perseus, Apollo, Artemis, Hermes. Bu liste çok uzun. Zeus'un gücü eşsizdi. En büyük silahı gökten gelen yıldırım. Şimşeği devler bile titretirdi. Kartal onun kutsal hayvanıydı. Meşe ağacı ise sembolü. O, hem koruyucu hem cezalandırıcıydı. Adaletin tanrısıydı ama aynı zamanda kıskanç ve öfkeliydi. Bugün bile Zeus'u görmemiz şaşırtıcı değil. God of War serisinde tanrıların babası. Percy Jackson'da Olimpos'un lideri. Disney'in Herkül filminde sevimli bir baba figürü. Zeus aslında insanlığın güç algısını temsil ediyor. Hükmetmek, korumak, cezalandırmak, arzulamak. O hem en yüce kral hem de en insani tanrı. Sizce Zeus gerçekten adaletli bir tanrı mıydı?
Yorumlara yazın. Beğenmeyi, abone olmayı ve bu seriyi paylaşmayı unutmayın.